Sakarya Karasu Kılıçaslan İnşaat'tan herkese merhabalar efendim. Ben Levent. Bugün gene mükemmel bir fırsat ile karşınızdayım. Kılıçaslan İnşaat olarak bir artı bir, iki artı bir, sıfır, ikinci el ya da projeden daire alan her müşterimize Kılıçaslan Bungalovlarında üç gün tatil hediye. bir artı bir dairelerimiz havuzlu havuzsuz elli metrekareden başlamakta. Fiyatlarımız bir milyon yedi yüz bin Türk lirası. iki artı bir dairelerimiz yetmiş beş seksen beş metrekare olmakta. Havuzlu havuzsuz fiyatlarımız iki milyon yüz bin T L'den başlamakta efendim. Siz daireyi alın, biz tatil paketinin yanında size hediye edelim. Bu kadar. Fırsat bu fırsat. Daireyi alan herkes üç gün bungalov tatilini kazanıyor efendim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Levent abi.
Efendim Aydın.
Biz tatile gitmeyecek miyiz abi?
Aydın'ım, tatil bizim neyimize, biz işimizin başındayız. Ah ah.